Bihter. Bihter. Bihter.
Efendim.
Neredesin?
Çiftliğe gidiyorum.
Bihter saçmalama, çabuk dön buraya.
Dönemem, çok yaklaştım.
Bihter! Sakın yapma bunu. Sakın. Lütfen, felaketimiz olur Bihter.
Ok yaydan çıktı bir kere. Birazdan bütün gerçeği öğrenecek.
Bihter? Bihter! Allah'ım Bihter, Bihter. Ah! Allah'ım, Allah'ım. Alo. Bir kaza oldu Şile yolunda. Ziyagil çiftliğinin yanında. Yardımcı olun lütfen. Evet. Evet. Hayır, hayır bilmiyorum.
Hayırdır inşallah. Alo?
Arsen Hanım.
Ne oldu Hasan Efendi?
Kaza olmuş Arsen Hanım. Bihter Hanım'ı götürdüler şimdi.
Ne? Ne diyorsun? Ne olmuş? Tamam, tamam. Nerede? Ayrılma oradan, ayrılma. Ah, Adnan.
Ne oldu?
Bihter. Buraya gelirken kaza yapmış.
Bihter.
Bekle. Bekle, al.
Öldü mü? Adam öldü mü?
Yatın siz lütfen şimdi.
Bir cevap verin, arabadaki adam ne oldu?
Ağır yaralı. Olay anını hatırlıyor musunuz?
Lütfen çıkın dışarı memur bey. Muayenemizi yapalım.
İfadesini alacağız.
Alacaksınız. Lütfen müsaade. Birbirimize yardımcı olalım. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Çok acıyor burası.
Şimdi röntgeni alacağız sizi. Hemşire hanım, hastayı hazırlayın lütfen.
Doktor bey kurtulacak değil mi adam?
Kurtulacak, kurtulacak tabii.
Bihter. Bihter canım. Canım iyi misin?
Adnan.
Allah'ım sana çok şükürler olsun. Bizi çok korkuttun Bihter.
İyi misin canım?
Eşi misiniz siz?
Evet.
Endişelenecek bir şey yok. Röntgeni alıyoruz şimdi.
Başın da çarpmış.
Merak etmeyin. Bütün her şeyine bakacağız. Biz tetkiklerimizi yapana kadar siz istirahat edin lütfen.
Gel canım gel.
Arabasını parka aldık. Sizde pek bir şey yok ama karşıdaki araba kötü.
Olay nasıl olmuş?
Hanımefendi virajı alamamış, kontrolünü kaybetmiş. Karşıdan gelen arabada burun buruna gelmesinler diye direksiyonu kırmış. Ağaca hızla çarpmış.
O nasıl peki?
Onun durumu ağır, bakıyorlar.
Allah'ım sen koru. O yolda çam ağaçlarının kurumuş iğneleri var. Zaten çok karanlık. Kaymıştır mutlaka. Hay Allah.
Hanımefendi içkiliymiş. 190 promil alkol çıktı kontrolde.